Ramazan için sulu köfte yoğurdum. Şimdi önce sıkıp sonra yuvarlayacağım. Yoğurduğum köftelerimi hepsini yuvarladım. Şimdi difrize alacağım. Donduktan sonra kaplara alacağım. Ramazan'da pişirmek üzere. Yaptığım sulu köftelerimi difrizde biraz dondurdum. Şimdi saklama kaplarımı alacağım. Ramazan'da benim için kolaylık olsun diye şimdi difrizime kaldıracağım. Normal günlerde de yapabilirsin. İlla Ramazan için de değil. Şimdi saklama kabına alıyorum. Çözdürmeden direkt soslu suyunu hazırlayıp pişirebilirsiniz. Sulu köftenin bütün ayrıntılı yapmasından pişirmesine ayrıntılı videosu sayfamda var. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle dolabıma alacağım. Çok büyük rahatlık. Her zaman ben böyle dolabımda bulunduruyorum. Ramazan için içli köfte yapıyorum. Şu anda hamur yoğruluyor. İçini de hazırladım. Daha önce detaylı tariflerimi paylaşmıştım. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Yoğurduğum köfte hamurum dinlendi. elli eşit parçaya böldüm. Yaptığım ölçümden elli tane çıkıyor. Kıymam da hazır. Köftelerimi yapıp tepsilerimi alıp difrizde sertleştikten sonra saklama kaplarına alıp kaldıracağım. Bu içli köftenin tarifi kanalımda var. Bütün detaylarıyla isterseniz izleyebilirsiniz.
Köftelerimin bir kısmını yaptım. Böyle tepsi üzerinde difrize kaldıracağım. Biraz donup sertleştikten sonra saklama kaplarına alıp dolabıma yerleştireceğim. İsterseniz poşetlerde de muhafaza edebilirsiniz. Buzdolabı poşetinde. Detaylı tarifi kanalımdan bakabilirsiniz. Tüm detaylarıyla daha önce paylaştım.